Devam et, devam et. Yukarı atma. Aşağı at.
on dakika, on dakika sürer o şey. Çevir.
Bir e, lokantamıza iki kişi geliyor ve bunlar iki çorba e, istedikten sonra arkasından iki tane de tek de köfte istiyorlar. Şimdi lokantacı diyor ki iki çorba içtiyseniz iki tane köfte yiyeceksiniz. Onlar diyor ki biz iki kişi bir köfte yiyeceğiz, bir porsiyon. Tabii bunlar anlaşamıyorlar ve vatan gelen misafirlerimiz bize şikayet ediyor. Biz de gerçekten şikayeti inceliyoruz, belediyeye gönderiyoruz, belediye inceliyor. Daha sonra da tüketici hakem heyetine geliyor ve konu inceleniyor. Gerçekten böyle bir olayın olduğu doğrudur ve biz ilgili işletmemize ilgili cezayı verdik ve kişinin kendisine de bununla ilgili hem şikayetinden dolayı teşekkür ettik hem de e, bu kişilerin şikayetlerinin doğru olduğunu ve e, işletmemize de ceza verdiğimizi kendilerine bildirdik. Biz bundan sonra bütün vatandaşlarımızın, bütün misafirlerimizin bu tür şikayetlerini ciddiye alıyor, takip ediyoruz ve cezalandırıyoruz.
Efendim buradayım.
Bakalım ne yapacaklar sonra.
Böyle bakalım.
Evet Sayın Valim.